Veys Bey yazan aracı kaldırın.
Ha vur bir de.
Veys Bey yazan aracı kaldırın.
Abi tutsana bir. Tut sen çek.
Çamköy Muhtarı İlhan Kaş'tan aracı bulunduğu yerden kaldırın.
Ulan kaçmıyor oğlum.
Boğalar güreşe güreşe oluyor baş.
Hançer.
Evin önünden geçiyor naaş.
Olmaz abi ortalık ya.
Devlet garibanları bağladı maaş. Nur içinde yat, yeşil yurttan Hasan Kırtaş. Volkan kapısı kaçtıyla gittik ayağa. Kalmadık bu zalim dünyada yaya. Nur içinde yat Muğla Belediye Başkanımız. Bize büyük saha bıraktı gitti. Sayın İsmail Akkaya, Sayın İsmail Akkaya, inşallah Başkanım.
Gel gel gel. Yürü lan. Hadi oğlum. Hançer hadi oğlum. Abi çok asıldı ya. Bilmez oğlum.
Aslan geri gidiyor.
Baba.
Arkadaşlar. Hasan Gencer Holding güreş ağlarımız. Gencer Holding, Sezer Gencer'e, Hasan Badak'a güreşlerimize katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun, daha yüksek makamlarda oturun.
Abi bak hiç acele etme. Arabayla
Belçika takımı Bruno Morley.